Gene Şafak'ı güldüreceğiz biraz. Hadi hayırlısı.
Sen var mısın abi videoda?
Zaten videonun yüzde doksanı bizi koyuyorlar. Koyup şaklama gibi. Ben anlamadım ki bu işi.
Çıkmazsa oradan istediğimizi alalım.
Oradan istediğini alamıyorsun. Oradan rastgele bir şey çıkıyor.
Oradan rastgele veriyor bu arada. Hadi ya.
Buradan rastgele ve ananı ananı avradını ya.
Allah seni kahretmesin.
Kafam almıyor vedanı.
<laughs>
Tadı kaçtı bu işin. Hüseyin. At o silahı, teslim ol. Sen benim ya.
Ne alaka lan?
Olur olur yeriz yeriz.
Abi. Onlar bana oynar mı? Ne yapıyor lan o?
Dur, dur, bak, Taktiği izle. Taktiği kes. Adam girecek, tamam mı? Girdiği gibi buradan içeri girecek. Ben de adama tak tak.
Aynen aynen.
Ya da dur şöyle yapacağım. My brothers. Hey, step brother. Oh, sıkıştım.
Bu T D M kombini, tamam mı?
Hayır hayır, bir filmde izlemiştim, onu şey yapayım dedim ben.
Vezir Bey bıyığı.
Biraz sanatsal bir filme benziyor.
Sanatsal bir film, aynen sanatsal, bayağı sanat var.
Adam ince giymiş, çok fazla hasar yemeyeyim diye.
Memo, Mısın?
Belki başka silahları vardı. Ben dedim mesela buz diyarı yok.
Memo çıkmazsa bir şey bu soda şişesi oturup ölmeni bekleyeceğim.
Oo.
Bayağı
P U B G Mobile videoları bildiğin şeye benzer. Yarı Squid Game yarı da sanatsal işlemi. Bu ne anasını satayım.
Tamam, basıyorum. Çok pis girdi bu arada. Boş hesap. İtene bir çarpı.
Arkadaşlar ben biraz şunu oturup geliyorum müsaadenizle. iki bin liraya biz kaç tane ne alırdık ya? Ya
çok acı şu anda.
Şu vezir var ya, her gördüğümde vuruyorum şu vezire. Ya benim Mami nasılsa bu da benim gözümde öyle ama fiziksel haliyle böyle, anladın mı? Bana böyle seslenişi, gelip bana böyle bir sarılışı, beni böyle bir dövesim geliyor, hep vuruyorum buna. Bak her gördüğüm ilk vezirle bak Şafak gördün değil mi o gün direkt vurdum mesela.
Ben o gün yoktum ama ben galada gördüm abi.
Saplayasın geldi mi bir vezire?
<laughs> Saygı duydum abi.
<laughs> Böyle Mami'nin bir cosplay'ini yapıyor.
Ya arkadaş.
Aga be İsmail abi yak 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 ananı.
Aga gel arkaya gel kardeşim gel. On numara yer biliyorum bak.
Tamam.
Dön arkanı sen bir ben.
Tamam.
Can you please help me?
Aa arkada bir tane daha var. Arkada bir tane.
Ama bu bayağı ezbere biliyor şimdi, fark ettin mi şimdi olayı? Bayağı ezbere biliyor.
Evet, evet.
O, o benim lan o.
Aa, o, senin Tamam, tamam.
Grup yapacağız.
Aa, Aa, bu
Grup.
Aklı sadece ona çalışıyor.
Şöyle bir şey var, dürbünü çok iyi arkadaşlar. Çok kaliteli. Yani bilmiyorum size ne kadar aktarabiliriz bu görüntüyü ama.
Aktarabiliriz.
Nasıl aktaracağız?
Çevir bana. Tut hedefi.
Rambo.
Lan.
Bayı patlayacak ha.
Tamam o kaldı. Değil mi? Kaldı değil mi? Aha.
Adam öldü.
Vurabiliyor mu öyle? Vuramıyor ha.
O araç patlar bu arada. Aha.
Mesela bir tane deniyorum abi. Onlu deniyorum bir tane, tamam mı? Merak ettim. Mesela ne gelebilir? Gel. Dur bekle. Bekle bekle. Bekle.
Kimin evi lan bura?
Valla ben de onu çözmeye çalışıyorum. Acaba Doğu yeni mi yaptı odasını falan dedim ama.
Eski video mu değil?
Yo. Ego olabilir mi?
Ego'nun evi mi? Ha, Kızıl, kızıl pat kızının odasıymış.
Bilmiyorum yani.
Allah Allah.
Bekle, gelir abi gelir. Böyle birazcık şey yapalım abi. Birazcık ezelim gelir. Birazcık ezmemiz lazım. Daha yeni yükledik çünkü. Bekleyin. Birazcık ezelim gelecek. Hmm.
<laughs>
En azından kıyafet de olmasa da bir şey gelecek. Ananız.
Bir daha
Kapattım burayı.
Normalde arkadaşlar şuradan ne yapar biliyor musunuz? Bunu, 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 bunu falan verir. Bakalım bu sefer şaşırtacak mı? P U B G Mobile bir kodlamadan ibaret olmadığını bize kanıtla.
Kanıtlıyor şu an.
Bak bak hoppa <laughs> öyle bir şey var.
Dediğin şeyler.
Hoppa. Çıkart şu lanet kafalı.
Bu arka arka veriyor ya. Ben bir tane tekne açtım.
Bu kim ya böyle?
Çok boş.
Helva yapsana. Helva yapsana.
Kafamız iyi.
Abi babam pompalıyor beni, geleceğim hemen.
Sınırsız mermi var. Bak hayvan gibi mermi var, görüyor musun? Bak şuraya bak şuraya.
Bu ne lan?
Yemin ediyorum bak bak.
Bu mod muydu?
Bu ne? Neresi o? Mod değil. Bekleme alanı da neresi ama?
Aa.
Bak git git sus.
Yeisto ve P U B G Mobile'de çok iyi oyuncu olduğunu zanneden bir... Bak oynayışa bakar mısın? Bak bak. Elolokluğa bak.
Ya. Sus.
Dog, dog abi tam dog ya.
Abiciğim ma aptal mısın? Sussana. Bitiriyorum a**ayım. Bitiriyorum oğlum işte sus. Ay Yusuf abini s**eyim ya.
Yeter be kardeşim ya.
Bu ne yapıyor?
Kafam almıyor neden olan ne kadar komik ya falan.
Tabi sen gibi mallardan bunları anlamasını bekleyemeyiz değil mi? Ne kadar komik ya.
Bir şey yok burada.
Bizim bagili çocuk bak oraya doğru gidiyor bu sefer.
Koyayım onu.
Ben ne? Ya bak harbi gene elim ayağım titredi bak. Bak sen bizim Kaan'la tanışmadın değil mi? Bak bir de Kaan var.
Efendim?
yedi bin saatlik Kaan'la tanıştın mı sen?
Selamun aleyküm.
Ha bak direkt selam verdi sana.
Aleykümselam. Kaan'la tanışmadım.
Kaan Şafak abini biliyor musun?
Yok abi.
Nasıl bilmiyorsun abi? Hep tak hep takım elbiseli olan adam.
Oo.
He, ben Yeis abiyle de tanıştım demin, ona oyunu öğrettim. <laughs>
Ne ya?
Ay gördüm.
Şafak abi.
Efendim?
Tanıştığıma memnun oldum ben Kaan.
<laughs> Ben de memnun oldum Kaan.
<laughs>
Ha, Kaan'ın yedi bin saat rastı var bu arada Şafak.
<laughs> Harbi mi diyorsun?
<laughs> Hayatsız bizim gibi a**ıyım tabii.
O <laughs> yedi bin saat direkt kaç gün yapıyor? Bir hesaplayacağım.
yedi bin iki yüz.
yedi bin iki yüz gün mü yapıyor? Nasıl yapıyor oğlum yedi bin iki yüz?
Yok, yedi bin iki yüz saat.
Ha, hesap makinesi.
yedi bin iki yüz gün kaç yaşında olacağım ben o zaman? <laughs>
<laughs> Esprileri de böyle aynen.
Yok ya.
Bir de Şafak abi birkaç espri yap.
Yok. <laughs>
Abi bu çocuk hiç çıkmadan, uyumadan, hiçbir şey yapmadan üç yüz gün oynamış Rust'ı.
Oldu oldu mu lan o kadar harbiden?
Vallahi Barış abi zaten bana sabahın altısında mesaj attı. beşte mi ne oynuyor musun cidden?
<laughs> Anında cevap veriyor. Abi hadi gelin bekliyorum diye.
Rust'ta bu kadar yapacak şey var mı peki? üç yüz.
Var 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 rast. Bu üç yüz günlük yok. Bu abartmış.
<laughs> O biraz abartmış aynen.
Bu abartmış. Burada burada pingim var daha benim ya.
Kim?
Ya pingim yoktu. Oyunun bak bokuna gittim. Bir de herkesi temizledim ha.
Aga be, Runik gitti mi abi şimdi? Yok mu?
Runik geri gelecekmiş diğer hafta. Allah beni yaksın, korktum, kalpten gidiyordum. Ne? Oradan o adamın çıkması ama. Özür dilerim. Arkadaşlar bu arada bunlar tekrardan üzerine ekliyorum. Bu kadar iyi nasıl mimik yapıyorsun? Kesinlikle üzerine seslendirme. Bu kadar kelimeyi nasıl kullanıyorsun diye aranızda böyle çıkıp bazıları artistik yaparsa sıçarım ağzına. Tamam, orijinalim kardeşim burada.
Abi Kıbrıs'ta tiyatro okulu falan bir şey var mı?
Keşke olsa. Bu yeteneğim olsa o tiyatrodayım dedim ya.
Ha, sen bunu doğuştan mı böyle?
Doğuştan böyle kardeşim, ne yapalım.
Şafak abi.
Efendim?
Sen Rust oynayacaksın mı?
Yok, oynamayacağım ben.
He. Hani oynarsan da bir şey tavsiye edecektim. Türk serverine girme.
Neden?
Yok abi yok. Orada iyi oynayanlara hep küfür ediyorlar. Geçen girdim, anamın ne suçu var? Herkes anama küfür ediyor. Bu oyunun bak bu oyunun mantığı ne biliyor musun abi?
Oho.
Hayatta kalacaksın, hayatta kalmak için vuracaksın, ev öldüreceksin. Ev patlatacaksın, oyunu buna göre yapmışlar. A** koyayım, adamı vuruyorum, adam geliyor.
Oo.
A** koyduğum oğlu ananı s**eyim, niye vurdun?
Ne bu ya? Oyunun mantığı bu. Bunu anlamayan gerizekalılar da böyle.
Barış G'nin videosunu izliyoruz bir anda. Ne oldu? Rastaydı'nda bir evini mi patlattı kardeşim?
Yok yok, ben adamın evini patlatıyorum. Adamları vuruyorum. Anama sövüyorum.
<laughs> Çok çok dertli var ya.
Allah.
Şu an çok dertli. Efkara bak amına koyayım. Bir de derdimiz var zannediyoruz. Ay ay Kaan, anlıyorum seni bro. Halledeceğiz. Bugün dün bize dün bize bir tane yabancı bir oyuncu vardı, adı Ozi. Ne yaptığını bir şafa üç dört kelimeyle açıklar mısın Kaan?
<clears throat> İçimizden geçti. ama ama şöyle bir şey var. Adam script Şafak abi. Direkt ilk vuruşu H S'den başlıyor.
E kardeşim sen de yedi bin iki yüz saat oynamışsın. Doğal script olman lazım.
yedi bin iki yüz saat abi, ben her yerimi vuracak değilim ki.
<laughs> Düzeltiyor ya, bir de ben ona ayrı bayılıyorum. Ay, ay. Neyse devam edelim
Özür dilerim Kaan'cığım. Özür dilerim.
Adama hasar veriyorum. Ben araya gidiyorum. Bak dün de Doğa abiye sıktılar. Direkt arada ben kaynadım gene. Nasıl oluyor ben bunu anlamadım.
Buradan atıyorum, Ozi bizi izliyor. Tamam.
Onun Allah belasını versin.
<laughs>
Bak script'i kapatsın mesela diyelim. İzliyor. V S gelsin. Ona el verirsem Allah Kur'an çarpsın. Bir el vermem ona.
Sakin, sakin kardeşim. Sakin ya.
Öyle bir delirtti beni ya.
Ay, alt tarafı oyun diyeceğim, adam <laughs> gerçek hayatından daha fazla oynamış oyunu. <laughs> Çok da şey yapamıyor.
Lan oyunu oyna. Kendi bilenden oyna. Tamam mı? Ama makrone kolsuzsan oynama oyna.
Devam edelim. Go Next bir Barış'ın sözü der ki yorumlara yazıyorsunuz zaten. Go Next.
Tamam baba baba.
üç x'e bu oyun biter.
Hayaldi gerçek.
Aga be.
Arbaletim var, aldım kaçtım bak arbaleti.
Kayıp yiyeceğim birazdan ama olsun.
Ay beni al, beni al, beni al, beni al.
Ay Batan kardeşim. Oğlum bir daha çocuk ghostlama s**erim bir anda. Tamam lan.
Allah kahretsin ya. Arkadan geldi.
Ceyda bebeğim ne yapıyorsun ya?
Yere.
Orada aynı alıyor.
<laughs> Bebeğim.
<laughs> Yeis abinin internetini işgal
Oy! Buzul bak oğlum.
Buzul, tamam tamam.
etmişler.
O zaman hafif birbirimize dönelim ve sadece duralım.
Yaklaştık. <laughs> Evet.
Yapmayalım ama.
Evet, hafif yaklaştık abi.
Yapmayalım ama. Sadece birbirimize değdirelim.
Barış abi sen P U B G'nin
Tamam
Şöyle.
admini misin?
böyle güzel.
Dur şöyle durmam lazım.
Ne?
Göt göte miyiz şu anda?
Sen P U B G'nin admini misin?
Göt göteyiz şu anda.
Adminiyim.
Sahibi kardeşim.
A**ım, bütün silahların ölüm mesajı var. Nasıl bir şeysin ya?
Adminiyim çünkü.
Adamın var ya ölüm mesajı olmayan bir silahı yok.
Farkı bu kardeşim adamın.
Adminim çünkü.
Adam kral ya.
<laughs> Alakası var, geri çalışsın.
<laughs>
Değdirdiğini hissettim bu arada.
Tamam.
<laughs>
Bu ne abi? Sana bir şey diyeyim mi? yedi yüz para birikmez ki böyle.
Soldan falan veriyor ya belki.
yedi yüz para böyle imkanı. Ha, soldan ne veriyor harbi? seksen para, yüz para, yüz seksen. yüz altmış daha. iki yüz seksen, iki, iki yüz yirmi, iki yüz.
Abi bak şu kuzenimin mesajlarını siliyorum, hala mesaj atıyor. Kırbaçla boynuna sarılmak ister misin diyor. A**ım sapıyı. Siliyorum siliyorum atıyor. Ailem görmesin diyorum, hala atıyor ya.
Kuzeni sana, kuzeni sana niye öyle bir şey yazıyor ben anlamadım ya.
Ne bileyim ben de anlamadım. Kırbaçta boynuma sarılmak ister misin? Boynuna sarılmak istiyorum lan bu ne ya? Kız olsam üstüme atlayacak.
<laughs> Ne alakası var? Neyse aile yayın arkadaşlar, devam edelim hadi.
yüz, iki yüz, iki yüz, üç yüz kırk.
Allah belasını versin.
İki, eşteki loot da şeymiş ha, sen söyle.
Şu telefonu geliyorum abi.
Yani, yani amına koyayım bir de canımız yok falan diyoruz koyayım bir de.
Selamünaleyküm teyze. Oo gözlerim.
Bu ay ne kadar internet faturası mı ödedin? Manitayla buluşmuşumdur ve konu... Manitayla buluşmuşum dedim ya. Manitanın olmadığını da bildiği için oyun. Mantıken sapım. E tabi sapıtta
İyi misin dayı?
Kozmik araştırmasını aldık abi. Tamam. Abi çok gerilim müziği var. Ben arka plandaki müziği kapatayım. Alihan buraya beş yaş şarkısı koysun. O şey şarkısı. Neydi lan onun adı?
Espri on beş saniye delaylı geldi. <laughs> Ne olmuyor?
<laughs> Aptal ya. <laughs> Videoyu yayında çekmek sıkıntı.
Düştü.
Ulan ne emliyorum ya.
Kamil ne bustun be? Ne bustun be? Bak seni Popona vururum ha.
Havaya vuruyor.
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
Önüme geldi. Ulan kaskım bile yokmuş. Akıllılık yapayım mı? S iki G neden sırada dokuzda abi gördüm onun mantığı ne? Hangi neredeki dokuz sıra?
Neyin dokuz ya?
Dünkü açıkladığım olay mı? Hani şu ilk sezonun puanlarını saymalılar falan.
Ha odur büyük ihtimalle, başka bir şey dokuz değil.
Biriz kardeşim şu an. Boş ver biriz.
Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
<laughs> Ya bak. Nerede bu?
ya Bakkal ne oldu?
Ben burada nasıl ölüyorum ya? Direkt head geçiriyor çocuk bana şansa.
ee,
Kaldırtmayacağım sana. Aşağı atladı. Aklı karıştı çocuğun ya. Ne yapıyorsun?
Ananı arıyorum.
<laughs> Harbiden aradı.
Peki
mesaj kutumdan çıktı.
Öldün mü orada?
Öldürdü. O orada ölmedim de oradan böyle bir Bir dakika iki dakika sonra öldüm.
seç benim arabayı.
Seçeyim. <laughs> Ya oğlum bu da iyi bedava geldiyse.
Lan bu değil bu değil dur.
Oğlum bu iyi bu iyi bu arada. Sen niye böyle bir nankörlük yapıyorsun?
Hayır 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 hayır.
Oğlum skin yok.
Öyle bir adam akıllı takım elbise getirmediler, şu kıyafete bak.
Gerçekten gereksiz bir kıyafet zaten. S iki G Varus bak geç bir keyfini getireyim. Oğlum Varus esprisini lolcular bilir. Niye? Bunlar Varus'u, bunlar Varus'u normal kelime olarak algılayıp böyle yaptı ha. Anladın değil mi hangi espri olduğunu?
Bugün Varus yarın yok Değil mi?
evet. Niye bizimkiler bunu paylaşmış anlamadım.
<laughs> Yok abi.
Varus LOL
LOL anladı.
LoL'den bir karakter de yani ya Yasin Eka bunu normal bir cümle olarak espri zannetmiş. Değil mi? Yerine.
Getir abi.
Bugün Varus yarın yokuz.
Yasin abi şey, Yasin abi ne? Barış abi.
Ha.
Adamını mı kaldırıyor cidden? Bakayım.
Şey rasta girdik mi? Evimiz patladı mı?
Daha bakmadım. Bakacağız, biraz sürpriz olacak. Sen de bakma.
Oy. Bak.
Ne yapıyor bu?
Ben zaten gelene kadar sen girmiş olursun hani. Yerim çok yok.
Hello man.
<laughs> Ya şu salağın şöyle bana sal.
<laughs>
Bir de vuruyor daha beni.
Allah belanı vermesin seni şerefsiz.
Harbiden abi.
Vallahi ya. Orada bir de bizi indiriyordu ha.